Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclis Heyeti TBMM Milli Savunma Komisyonu'nu ziyaret etti. Fransa savunma şirketlerinden Nexter, Avrupa Komisyonu'ndan alacağı 41 milyon avro tutarındaki hibe ile topçu mühimmatı üretimini arttırma kararı aldı. Fransa ve Almanya yeni nesil ana muharebe tankını geliştirmek için işbirliği yapma konusunda anlaştı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, ABD ordusu envanterindeki M109 kundağı motorlu obüslerin bakımı ve zırhlı çok amaçlı araç ailesinin üretimi için BAE Sistem'le iki yeni sözleşme imzaladı. Güney Kore Savunma Bakanlığı gemilerden ateşlenebilecek yeni bir balistik füze programının başlatılmasını onayladı. İsveçli savunma şirketi Saab, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir mühimmat tesisi inşa etme planı olduğunu duyurdu. Polonya'nın Güney Kore'den tedarik ettiği K2 Black Panther ana muharebe tanklarından bir parti daha ülkeye ulaştı. İtalya, İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi Şirketi'nden 3 adet mavi balina olarak bilinen 3 insansız denizaltı satın alacak. Finlandiya merkezli Patria ve Amerika Birleşik Devletleri merkezli Lockheed Martin arasında F-35'e yönelik ikinci kez mutabakat anlaşması imzalandı. Vietnam, Çekya'dan L-39NG Albatros eğitim ve hafif taarruz uçaklarından ilk partisini teslim aldı. Japonya, savunma ve iç güvenlik faaliyetleri için çok yönlü olarak tasarlanan Vision 60 robot köpekleri teslim aldı. Rus ve Belaruslu iki kozmonotla Amerikalı bir astronotu taşıyan Rus uzay aracı Soyuz MS-25 ikinci denemede başarıyla uzaya fırlatıldı.
Je ne néglige pas, je vais vous dire, ce sont des
Fransa Savunma Bakanı Sebastien Lecornu, ülkesinin İsrail'e üçüncü ülkelere ihraç edilebileceği silah parçaları göndereceğini belirtti.
écrits ici ou là en disant mais.
Avustralya 5 milyon dolarlık bir sözleşmeyle lazer tabanlı anti-drone sistemleri satın aldığını açıkladı. Danimarka F-16 Fighting Falcon savaş uçaklarının Arjantin'e potansiyel satışı için bir anlaşma imzaladı.